Geldim kardeş geldim tabii.
Don't touch the ball, it's over, call it close, but we all know what this is gonna be. You came and failed the test, you met the best, expected chess, but got monopoly.
Olo.
I came and bought you out, I knocked you out, I crouched you out with no apologies. I am the hope, the heart, the fate, the spark, the one who will fulfill the prophecy. I just been counting, never lounging, climbing up mountains, bouncing back. Step in the ring of us, you step back. They'll learn hot when I get on the track. I like it louder than most. Watching all these sheep just bow down to the goat. If I can't decide, I'ma probably get both.
Vallahi vermem.
We don't celebrate, but right now I'm a toast. Resurrect the ghost.
Lan öldüm amına koyayım. <laughs> Keşke canının önünde ölseydim.
Outside, outside, looking at the stars, staring with my mouth wide.
<laughs> Almışım ki.
I ain't letting nobody stop me this time.
Evet. Tempocu aldım.
With every single level that I reach and I climb, they ask, are you from outside, outside?
Evet, atmadın ki. Beni ilgilendirmez. Beşte beş yok orada.
Everything around me I create with my mind. Working too hard, I don't want no downtime.
Ya bak seni kurtarayım diye geldim. Bir de ben öldüm.
Put my team on, they gon' shine when I shine.
Bu hale geçeceğim ya.
We can take this outside, outside.
Ne yapıyorsun ya?
Hey. Looking at the stars,
Ölmüyor mu?
W W W W W.
staring with my mouth wide. Yeah.
Tamam.
Nobody stop me this time.
Geldi geldi.
Nah.
Saldır abi.
Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu.
Helal lan sana.
They ask are you from outside, outside. Everything around me I create with my mind. Working too hard, I don't want no downtime. Nah. Put my team on, they gon' shine when I shine. Yeah, we can take this. Buckle up. Boy, if you bout it, then double up.
Gel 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 gel.
Remember your team when you hustle up. Don't make a move till you huddle up. I'm coming up, fuck is up.
Yavaşlattım onu.
Looking for trouble, then knuckle up. I see through all of your cover-ups. You think that you gonna set me up? Good luck, break it down. Who at the top, I'ma bring 'em down.
Kurtuldu adam orada kanka ya.
I will not stop till you laying down.
Bırak.
Till I'm at the top and I'm gazing down. Shit ain't been the same since we came around.
Bırak gitsin öyle ya.
Since we became kings and became renowned.
Sıfır ya.
Since all of the truth started raining down. If you want that belt, better buckle down. Woo. Outside, outside, looking at the stars, staring with my mouth wide. I ain't letting nobody stop me this time.
Eee beni alın.
With every single level that I reach and I climb, they ask, are you from outside, outside?
Amına koydum bunu gel.
Everything around me I create with my mind.
Bırak
Working too hard, I don't want no downtime.
Abi ben hiçbir şey yapamadım, geri dönüyorum.
Put my team on, they gon' shine when I shine.
Abi ben
You are just, you are just, you are just not on my level. I keep my foot on the pedal. I set the tone, I don't settle.
İyisin be.
I can put fear in the devil.
Be kardeşim ya.
You are just not on my level. I keep my foot on the pedal.
Oğlum beş yüz ne oldu adam?
I set the tone, I don't settle.
Ona, ona bakınca sıkıntı.
We can take this outside,
Geliyor.
Abi canlara bak.
outside.
Ben deli gibi vuruyorum.
Oy, oy, oy.
Bunlara bırakmıyor ya.
Gelin Veigar'a. Veigar'a gelin.
Tamam.
Met, met, met.
Alma. İzliyor amına.
Abi ben
They ask, are you from outside, outside? Everything around me I create with my mind.
aldım onu. Bu ölmedi mi yine?
My team on, they gon' shine and I shine. Yeah, we can take this.
Güzel. Hadi.
You are just not on my level.
Çok iyi. O da.
Yaşatıyorum seni.
You are just not on my level.
Adamsınız lan.
Nasıl yaşattım amına koyayım?
You are just not on my level.
Biraz daha çekmem lazım.
You are just not on my level. Working too hard, I don't want no downtime. Put my team on, they gon' shine when I shine.
Onlara bak.
We can take this outside, outside. Hey. Looking at the stars, staring with my mouth wide. Yeah. I ain't letting nobody, nobody stop me this time. Nah. Every single level that I reach and I climb. They ask, are you from outside, outside? Everything around me I create with my mind. My mind. Working too hard, I don't want no downtime. Nah. Put my team on, they gon' shine and I shine. Yeah, we can take this. Buckle up.
Kestim bak.
Çok iyi.
Boy, if you bat it, then double up. Remember your team when you hustle up. Don't make a move till you huddle up.
Bak o canlara bak ya.
I'm coming up, fuck is up.
Geliyorum, ultim var.
Looking for trouble, then knuckle up. I see through all of your cover-ups. You think that you gonna set me up?
Keserim onu.
Good luck, break it down. Who at the top, I'ma bring 'em down. I will not stop till you laying down. Till I'm at the top and I'm gazing down. Shit ain't been the same since we came around. Since we became kings and became renowned.
Ben alacağım onu ben.
Since all of the truth started raining down. If you want that belt, better buckle down.
İtelim de burayı. Ha.
Oy!
Outside, outside, looking at the stars, staring with my
Sen nereye geldin?
Baba var
mouth wide.
Sala.
ya, bir oynamış
I ain't letting
Sala.
orayı, bir oynamış orayı.
nobody stop me this time.
Bakın iyi.
Every single level that I reach and I climb. They ask are you from outside, outside. Everything around me I create with my mind. Working too hard, I don't want no downtime. Put my team on, they gon' shine when I shine.
Eee.
You are just, you are just, you are just not on my level. I keep my foot on the pedal. I set the tone, I don't settle. I can put fear in the devil. You are just not on my level. I keep my foot on the pedal. I set the tone, I don't settle. We can take this outside, outside. Hey. Looking at the stars, staring with my mouth wide. Yeah. I ain't letting nobody, nobody stop me this time. Nah. Every single level that I reach and I climb. They ask, are you from outside, outside?
Nerede var ya bunlar beceremiyor.
Everything around me I create with my mind. My mind. Working too hard,
Lan ne?
Ne
Amına koyayım.
I don't want no
yaptın lan?
Harita gitti harita.
downtime.
Ya şaka gibi ya. Ya.
Kaç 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 geliyorum.
Har
Kaç. Geldim geldim geldim.
haritaya har haritaya bastım yanlışlıkla amına. Kardeşim şey oldu.
Geliyorum. Aa şey var, totem var. Gitmek üzere. Bekliyorum. Bekliyorum. Az daha bekleyin, dayanın. Bitti, bitti, bitti.
yedi saniye.
Bitti, geliyorum. Döndüm. Gördüler muhtemelen. Gel.
Bak, ecelin geliyor.
Güzel.
<clears throat>
Çok iyi.
Yeter.
Sen direkt base'e git artık.
Ben bir bek. Aa Warwick Blue'da lan. Blue diyecektim. Lan Blue Blue.
W W.
Bolu diyecektim yemin ederim.
Bolu'ya geliyorum.
Hasan burada mı Hasan?
Duyuyordur herhalde.
Bence o duymuyor.
Kanki,
Adamlar burada bekliyor.
Tutabilirsem neden olmasın?
kanki ulti multi at bir şey at lan adamlara ha. <laughs> Oğlum sizi ilk dışarı çekti lan adamlar.
Tuttuk ama. <laughs> Öyle düşün.
Geldim.
Tıfayı alıp havadan aşağı attılar ama. Tutarsam beni abi döner oyun.
Aha, tutuyorum. Abi ne olur bırakın beni.
<laughs> Gördün. Drift attı orada, gördünüz mü? Az. Güzel.
Ne ya Yasuo? İlk sen bitti. Huh.
Sen de bittin sanki.
Öldüm ama.
Şeyim yok. Dodge'la oğlum sağa yürü amına.
<laughs> Dümdüz kaçıyor ya.
Ya, öleceğimi o kadar emindim ki ben de düşünemedim sağa gitmeyi, biliyor musun? Dedim ki gelmez herhalde, yetmez o menzil dedim.
Garen burada. Baha sana geliyor.
Bak benim zaten iki buçuk K canım var.
Minyona oynasana reis. Minyon tutmaya gitti dedik sana ya. Bırak ya. O gidiyor adama giriyor. Sen gidiyorsun adama giriyorsun. Burayı kim tutacak? Ben anlamadım ki ya. <laughs> Salağı gördün mü ultiyi?
O neydi? O ulti neydi? Cana bak, cana üç kişi getiriyor.
Ya oğlum tek yiyoruz ya harbiden. İleride eşeğe o ultiyi atmasaydı alırdık orayı.
Amına koyayım, ulti atamadım.
Aradan geçti ama.
E, ne yapıyorsunuz siz? Beni mi keseceksiniz?
Ultisi yok Zed'in.
Keşke W bitince
Trine ultisi gelirse kesersen ha.
Ya amına koyayım yok. Attı az önce farmı kesmek için.
Şimdi mi?
Az önce farmı kesmek için attı. Ne yaptım bilmiyorum.
Lan nasıl lan? Hiçbiri tutmadı. Ulti ne işe yarar reis?
Biraz öyle oldu ya. Ben onlara vurayım hadi.
Lan mana yok.
İyi, Garen öldü.
Can ölme. Diyeceğim de bitti ki oyun.
Evet. Aynen, kaç tane minyon oldu şuna bak.
Bunu iyi direndim. Minyonlar olmasa ben şey yapmazdım.
Artık değil mi?
Vur vur.
Döndü mü? <laughs>
Minyona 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 minyona.
Ben geliyorum.
Minyona vurun bari. Ulti ulti attılar abi. <laughs>
<laughs> Allah'ım Allah'ım.
Lan minyon. Lan buraya.
Ahmet. <laughs>
Garen base.
Pardon, keser mi seni o?
Garen base attı. Gerek mi? Yakalarım ha.
Hadi girelim, geliyorum. Beni bekleyin. Hayda. Baho.
Sorry sorry.
Arda gel.
Güzel. Ama şimdi çıkmanız lazım. Oğlum hasar nasıl yetişmesin?
Benim tersimi yapıyor. Bu ne?
Para göründü.
Bu kim? Oş. Oş. <laughs> Oştu lan. Da daş atayım mı buna?
Kaçma.
Daş atayım mı buna?
We can take this outside, outside. Hey. Looking at the stars, staring with my mouth wide. Yeah. I ain't letting nobody stop me this time. Nah. Every single level that I reach and I climb. They ask, are you from outside, outside? Everything around me I create with my mind. My mind. Working too hard, I don't want no downtime. Nah. Put my team on, they gon' shine.